Üretim planlama ve kalite kontrol butonu. Bu ekranda üretilen ürünlerin kalite kontrol süreçleri yürütülür. Ekranda ürün ve üretim aşamalarına ait detaylı bilgiler listelenir. Listede bekliyor, tamamı onaylandı, kısmi onaylandı ve tamamı onaylanmadı durumlarına göre filtreleme yapılabilir. Bekliyor durumundaki kayıtlarda sonuçlandır butonu bulunur. Bu butona tıklandığında kalite sonuçlandır ekranı açılır. Bu ekranda toplam üretilen miktar, onaylanan miktar, onaylanmayan miktar, onaylanan ürünlerin yönlendirileceği depo bilgisi ve kalite kontrol açıklama alanı yer alır. Eğer onaylanmayan miktar varsa bu miktar kadar üretim planlamaya bir sonraki iş günü için yeni bir kayıt açılır. Bu şekilde kalite kontrol süreci tamamlanmış olur. Onaylanan miktarlara ait seri numaralar otomatik olarak oluşturulur ve bu kayıtlar paketleme depolama ekranına aktarılır.